Günaydın.
Ah, günaydın Fatoş'cum.
Hadi bakalım, yürüyüş zamanı. Bisiklete.
Of, anlaşıldı. Kaçış yok. Bari çabuk bitsin.
Şimdi kalbinin üzerine koy. Şimdi kalbinin altına koy. Evet, şimdi ortaya. Evet. Öbür tarafa, tamam. Bu tarafa, evet, evet canım. Tamam. Çok güzel, çok güzel canım. Evet. Her şey harika. Çok sağlıklı görünüyorsun.
Evet ama bu gidişle beni sen öldüreceksin. Uf.
Bugün sana bir şeyler geldi. Emrah'tan.
Ah, ah ya harika. Ah.
Çok yakışıklı bir delikanlı.
Evet, bence de öyle. Çok yakışıklı.
Hücreme hoş geldin. Burayı çok seveceksin. <laughs> Yok yok, şakaydı. Aslında buranın sevilecek hiçbir yanı yok.
Yokluğun içimde bir ateş gibi tutuşmuş bedenim yanıyor sanki. Ne olur terk etme seven kalbimi, gidersen sevgilim yaşayamam. Ne olur terk etme seven kalbimi, gidersen sevgilim yaşayamam. Ayrılamam, ayrılamam, sensizliğe katlanamam. Yaşayamam, yaşayamam, sen olmazsan yaşayamam. Ayrılamam, ayrılamam, sensizliğe katlanamam. Yaşayamam, yaşayamam, sen olmazsan yaşayamam. Ne kadar bağlandım sen biliyorsun. Neden bu sevdayı Kalbimden beni sök at diyorsun, kalbimin canısın ayrılamam. Kalbimden beni sök at diyorsun, kalbimin canısın ayrılamam. Ayrılamam, ayrılamam, sensizliğe katlanamam, yaşayamam, yaşayamam, sen olmazsan yaşayamam. Ayrılamam, ayrılamam, sensizliğe katlanamam. Yaşayamam ben. Siz olmadan ben, siz olmadan ben, siz olmadan ben yaşayamam. Teşekkürler. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok enerjik bir delikanlı, ayrıca da çok duygulu.
Mektup yazmaktan bıktım. Onu burada görebilmek için yanıp tutuşuyorum. Biliyor musun? Onu buraya davet ettim.
Acaba gelir mi dersin?
Göreceksin gelecek. Ben her şeyi ayarladım.
Muhteşemdin Emrah. Tebrik ederim canım. Harika bir programdı.
Teşekkür ederim Sedef. Organize de mükemmeldi.
Seni sevindirecek bir haberim daha var.
Avrupa turnesi.
Doğru tahmin ettin. Avrupa turnesi. Bütün şartlarımızı kabul ettiler.
Hey! <laughs> Canım, bu senin başarın. Tebrik ederim.
Niye kutlamıyoruz Emrah? Evimde buzlu şampanya bizi bekliyor.
Üzgünüm Sedef. Çok yorgun olduğumu sen de biliyorsun. Hemen gidip yatacağım.
Nasıl gidiyor Fatoş?
Her şey yolunda. Yine Emrah'a mektup yazmış. Deli kız, çok neşeli yani.
Endişeleniyorum. Bu Emrah tutkusu nasıl başladı anlayamadım.
Endişelenme. Bir zararı yok. Üstelik faydası var. Aycan hayata daha çok bağlanıyor.
Ben hiç doğru bulmuyorum. Aycan daha fazlasını isteyecek. En azından çıkıp Emrah'la gezmek isteyecek. Bu mümkün değil biliyorsun. Aycan o odadan çıkarsa ölür.
Üzülme. Yeni umut ışıkları belirdi biliyorsun. Vücudu yeni bir bağışıklık sistemi oluşturabilirmiş. Hadi gel, gel Aycan'a bir bakalım.
Güzel kızımıza müjde vermeye geldik.
Son testlerin iyi çıktı kızım. Doktoruna göre vücudun yeni bir bağışıklık kazanabilirmiş.
Artık şartları zorlamayın. Benim için her şeyi yaptınız. Sizler de benimle birlikte bu odada yaşıyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Oysa ben hayatımdan memnunum. Alıştım yani. Hem burada her şeyim var. Benim için üzülmeyin. İkinizi de çok seviyorum. Canım anneciğim. Canım babacığım.
Yavrum benim.
Ha, biliyor musunuz ben ne yaptım? Bakın, Emrah'a mektup yazdım. Karşınızda görünce şaşırmayın. Çünkü onu evimize davet ettim.